Gerek galiba ayak sesin, çünkü önümde çıkıyor. Güzel, yok, gidiyorum. Çıktı. Tam da tahminimce, evet. Gitti. Bekleyin, bir işimizi garantiye alalım. Geldi geldi geldi. Yok, gelmedi. Gerildim ha. Aa, solda. Önümde. Oo, yaklaşıyor bu git giderek. Heh, tamam. Gitmiyor şu anda. Önümde dans mı ediyor? Ne yapıyor? Dönüyor resmen. Ya hadi git. Sonunda. Aha, sağda belirdi. Burayı zor geçmiştim ben zamanında. Sağda ya sanki. Oo, önümde belirdi. Ya arkadaşım, fotoğraf makinesine niye gidiyorum ki? Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FNAF Sister Location'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci geceyi geçmiştik en son bölümde. Şimdi üçüncü geceye geçtik. Şimdi videomuza geçelim. Ha, ama geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi geçebiliriz. Evet.
Daddy, just once let me go play with her.
Ee, ses biraz açtım.
She's so pretty and shiny. Didn't you make her just for me?
Dedi baba bir şeyler dedi ama orayı tam anlayamadım. Ses kısıktı arkadaşlar. Pek anlayamadım. Neyse. Ee, şimdi
Welcome back to another pivotal night of your thriving new career where you get to really ask yourself, what am I doing with my life?
asansördeyiz. Yine meşhur.
What would my friends say? And most importantly, will I ever see my family again?
Baby var burada. Burada Ballora.
We understand the stresses of a new job, and we're here for you. To help you reach a more stable and relaxing frame of mind, we offer several musical selections to help make this elevator ride as relaxing and therapeutic as possible.
Ne dediğini anlamaya çalışıyorum. Music selection. Müzikle alakalı bir şeyler dedi ama
We offer contemporary jazz, classical, rainforest ambiance, as well as a wide selection of other choices.
çok hızlı konuşuyor arkadaşlar. Anlayamıyorum pek.
Using the keypad, it seems you had some trouble with the keypad.
Şunu hemen bir indirelim.
I see what you were trying to type, and I will auto-correct it for you.
Tamam, hadi git.
Thank you for selecting Casual Bongos.
Alo. Tamam, güzel. Aa, müziği değiştirdi.
Now that your elevator experience has been customized to your needs and you're thoroughly relaxed, it's worth mentioning that due to your lackluster performance yesterday, your pay has been decreased by a substantial amount.
Casual Bongos yaptı. Işıklar gitti. Geri geldi.
Please enjoy the rest of your descent.
Bir şeyler oluyor ha. Müziğe bakın. Tık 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 tık.
Tık tık tık. Hadi ya, nerede kaldı bu asansör? Ha? Sonunda. Gece üç. Ne yapacağız bakalım. Hadi. Ve çıktık buradan.
Due to unforeseen malfunctions from today's shows, your nightly duties will require you to perform maintenance that you may or may not be skilled enough to perform.
Koş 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 koş. Koştur koştur.
It became necessary for technicians to attempt to disconnect Funtime Freddy's power module. However, they were unsuccessful. Allowing them to try again would be an inefficient path forward, as we would need to allow six to eight weeks for recovery and physical therapy.
Bu ne? Ee, işte
You will need to reach the parts and service room on the other side of Funtime Auditorium to perform the procedure yourself.
e, party ya hadi bir sus tamam.
Let's check on Ballora first and make sure she's on her stage.
İşte Party and Service Room'da dedi, bazı parçalar varmış. Ballora kırılmış gördüğünüz gibi. Tam da dediğim gibi.
Great, it looks like everything is as it should be in Ballora Gallery.
Tamir edeceğiz galiba.
Let's check on Funtime Foxy. It's important to make sure she's on her stage before entering.
Funtime Foxy'ye bak dedi bize. Hemen bakalım.
Great, it looks like everything is as it should be in Funtime Auditorium.
Yok.
There is no need to check on Baby tonight.
Ne diyor ya?
Please refrain from entering unauthorized areas.
Baby tonight dedi.
Proceed directly to Funtime Auditorium.
Gece bir şeyler bir şeyler dedi. Gece bir şey yapmış baby. Nereden gideceğim? Soldan mı sağdan mı? Sol yok. Önden mi sağdan mı? Sağ tercih ettim.
Funtime Auditorium maintenance vent open.
Zaten sağdan. Bu ne?
Unlike Ballora, Funtime Foxy is motion activated.
Bu ne? Ay.
For this reason, it's important to keep the room dark, as to not accidentally activate her.
Aş. Arkadaşlar bu ne? Önümde çıktı az önce.
You have been provided with a flash beacon.
Hala sağda görüyorum.
Use it if you need to get your bearings and to ensure you don't bump into anything.
Hala burada. E ben bunu nasıl geçeceğim? Bu gitmiyor.
However, use it as sparingly as possible.
Güzel.
Proceed forward to reach the parts and service room.
Lan önümde önümde. Ses kasmam gerek galiba. Ayak sesim çünkü önümde çıkıyor. Güzel, yok, gidiyorum. Çıktı. Tam da tahminimce evet. Gitti. Bekleyin, bir işimizi garantiye alalım. Geldi geldi geldi. Yok gelmedi. Gerildim ha. Aa solda. Önümde. Oo yaklaşıyor bu git giderek. Heh tamam. Gitmiyor şu anda. Önümde dans mı ediyor? Ne yapıyor? Dönüyor resmen. Ya hadi git. Sonunda. Aha sağda belirdi. Burayı zor geçmiştim ben zamanında.
Sağda ya sanki. Oo, önümde belirdi. Ya arkadaşım, fotoğraf makinesine niye gidiyorum ki? E, verdin elime fotoğraf makinesini. Yani. Yok muydu el feneri? Cız cız aç aç. Ben sürekli buna mı basacağım? Az kaldı arkadaşlar. Geldik sayılır. Kapı hemen önümüzde. Ya git hadi. Burada. Tamam, gitti. Güzel, geçtik. Çok iyi.
Motion trigger, parts and service.
Great job reaching parts and service.
Aferin, great job dedi.
It seems that Funtime Freddy is out of power, which should make your job much easier.
Ee, Funtime Freddy şarj power dedi.
The release switch for the chest cavity is located on the underside of the endoskeleton jaw.
Güç bir şeyler dedi.
To reach it, we will first need to open the face plates.
Endo iskeletonunu ortaya çıkart dedi.
You will need to press the faceplate release triggers in a specific order, and it's important to be as precise and as careful as possible. Locate the small button on Freddy's face, just under his right cheek, and press it.
Ee, Freddy'nin suratında face dedi. Suratında bir noktalar varmış. Galiba şunlar basınca açılıyormuş.
For, for clarification, please note that I am referring to Freddy's right, not your right.
Ha, nose burnundaymış. E basıyorum burnundakine. Allah Allah. Bu niye olmuyor arkadaşlar?
For clarification, please note that I am referring to Freddy's right, not your.
Tamam.
Great! Now locate the button under his left cheek and press it.
Heh, tamam, doğruyu buldum. Tamam.
Great! Now carefully locate and press the button next to Freddy's right eye.
Tamam ya, bir konuşma.
Great! Now carefully.
Ay Allah'ım. Of, korktum bir anda.
Good job! The faceplates should now be open.
Tamam, sorun yok.
Locate and press the small button on the underside of Freddy's endoskeleton jaw.
Ne dedi? Duyamadım. Endo iskeletonunda bir şeyler varmış. Onu bul dedi. Herhalde. Ne yapacağım ya? Allah Allah. Bonbonda mı bir şey var?
Good job! The faceplates should now be open. Locate and press the small button on the underside of Freddy's endoskeleton jaw.
Open diyor, aç diyor da. Nereden açacağım abicim? Hiçbir şey de demedin. Ya of. Arkadaşlar nereden açacağız? Şu anda takıldım. Her yere basıyorum. Of, aldık.
Good job! The faceplates should now be open.
Aa, bastım bir yere, good job dedi.
Locate and press the small button on the underside of Freddy's endoskeleton jaw.
İyi. Geçtik galiba. Oğlum dalga mı geçiyorsun?
Şimdi bir yere daha tıklamam gerek anladığım üzere. Tıklıyorum her yerine, hiçbir şey olmuyor bunun. Lan. Allah Allah, tövbe ya. Arkadaşlar.
Good job.
Hah.
The faceplates should now be open.
Güzel.
Locate and press the small button on the underside of Freddy's endoskeleton jaw.
Of, ne diyorsun ya? Takıldım burada, gerçekten anlayamadım ha. Açamıyoruz da kapağı. Rastgele tıklıyorum şu anda. Az önceki gibi tutar belki bir yeri. E durun.
Good job.
Hah.
The faceplates should now be open. Locate and press the small button on the underside of Freddy's endoskeleton jaw.
Abicim açtık tamam. Kapatacağım mı geri? Ne istiyorsun benden? Ha, tövbe tövbe ya. Çattık gerçekten. Şuraları da mı açmak gerek? Ne gerek anlayamadım ki.
Good job.
Hah, kutucu.
The faceplates should now be open. Locate and press the small button on the underside of Freddy's endoskeleton jaw.
Lan. Allah Allah arkadaşlar, kafayı yiyeceğim. Bu ne? Ya anlayamadım ki. Ee, tekrardan geldim arkadaşlar.
Jaw.
Ee, şimdi ne yapacağımızı çözemedim ama. Bir şeye tıklayacağız, onu anladım. Ama neye tıklayacağız onu anlayamadım. Allah Allah. Niye bu böyle oldu ki? Anlayamadım. Tövbe tövbe ya.
Good job. The faceplates should now be open.
Lan good job good job diyor bu.
Locate and press the small button on the underside of Freddy's endoskeleton jaw.
Tövbe tövbe. Ah!
Excellent. The chest cap.
Yaptım be.
Great work. You will now be required to remove the secondary power module from the Bonnie hand puppet.
Şükürler olsun arkadaşlar. Sonunda yaptım be. Ne? Bonbon yok, puppet yok diyor kukla.
Press the large black button beneath Bonnie's bow tie to release the power module.
Kukla dedi ki yok. Onu bul. Lan ben nereden bulacağım, sesi geliyor. Yürüyor. Şu anda yürüyor arkadaşlar. Şu anda acayip şekilde yürüyor ama durun bir. Tamam. Neredesin? Bam bam. Ya. Aa, orada orada orada. Bekleyin, yakalayacağım. Burnuna basmam gerek arkadaşlar.
Hayır. Kaçırdım ya. Çok zor. Gerçekten çok zor arkadaşlar. Burayı geliyor. Tamam.
Press the large black button beneath Bonnie's bow tie to release the power module.
Ya küçük şey neredesin hadi ya. Zorlama. Arkadaşlar saldıracak galiba. İçimde bir his var. Çünkü gelmiyor, yok. Ya pıtır pıtır yürüyor, duyuyorum. Hadi neredesin? Çok ince davranacağım. Ya kıpırdama bir. Tamam bir duracağım böyle.
Press the large black button beneath Bonnie's bow tie to release the power module.
Ya sen dalga mı geçiyorsun benimle? Nerede bu? Çok şey temkinli davranıyor. Arkadaşlar yok. Ya yürüyor hep bu. Ben bunu hayatta yakalayamam. İmkanı yok. Al işte. Gram korkmadım. Öldük. Aha. Mini oyun. Jump. Bu ne ya? Oo, cupcake. Yaşasın. Neyle atacağız? Bu ne? Arkadaşlar atılmıyor bu. Alo, atılmıyor bunlar. Kekleri topladık ama atın. Ya bu ne biçim bir şey arkadaşım. Neyse arkadaşlar. Bu kaldığımız yerden devam ederiz bir sonraki bölüm. Ee, kandiliniz mübarek olsun bu arada. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.